Dermatoloji uzmanı Dr Sedef Yücel ile lazer epilasyonu konuşmaya devam ediyoruz. Hocam, molaya gitmeden önce bu Covid döneminde nereye gitsek tedirgin gidiyoruz.
Evet.
Hangi işlemi yaptırsak, yaptırsak mı, yaptırmasak mı?
Evet.
10 defa düşünüp bir karar veriyoruz. O da gitsek mi, gitmesek mi böyle arada kalıyor.
Evet.
Ama yani ben burada program yapıyorum. Sizinle aylardır yaklaşık bir 4.
Hı hı.
aya girdi program yapıyoruz. Sürekli de vurguluyoruz.
Evet.
Kliniğe geldiğinde siz bu önlemlere çok dikkat ediyorsunuz.
Evet.
İzleyicilerimizin de böyle içi ferahlasın diye hangi gelince mesela kapıdan girdi, arkadaşlar nelere dikkat ediyorlar?
Aynen. Evet. Yani şunu söylemek istiyorum. Gerçekten basit bir iş değil. Sonuçta yasal yetkisinin hekimlere verilmiş olmasının bir nedeni var. Çünkü bu bir sağlığı ilgilendiren bir durum. Öyle lazer epilasyonu böyle bir kuaför işlemi gibi görmek çok yanlış olur.
Biz basit görüyoruz aslında hocam.
Basit görüyoruz.
Evet.
Sıkıntı burada. Şimdi biz hekimler olarak onlarca lazerimiz var ve lazer sistemlerinin hepsi deriye uygulanıyor ve derideki yan etkilerini, şunları bunları biliyoruz.
Evet.
Ama nedense bu lazerlerden başka amaçlarla yani kullanıyoruz. Epilasyon amaçlı olduğunda sanki bu böyle basit, sağlık yani kuaförlerde orada burada olabilecek, işte hekim olmayanın herkesin de uygulayacağı sistem gibi görülüyor. Halbuki biraz ilk bölümde de anlattım. Birçok bulaşıcı hastalık doğru olmayan lazer sistemlerinin doğru olmayan şekillerde tecrübesiz ellerde uygulanmasıyla deride oluşabilecek yanıklar gibi birçok olumsuz özellikleri var. O yüzden öncelikle yetkinin hekimlere verilmesinin nedeni epilasyon lazerin de bir tamamen tıbbi uygulama olduğu konusunu lütfen artık herkes bu konuda bilinçlensin diyorum. Biz ne yapıyoruz klinik olarak? Hijyene dikkat ediyoruz. Düzenli olarak Covid ilaçlamalarımız, onun dışındaki ilaçlamalarımız, hijyen koşullarının sağlanması, randevuların aralıklı verilmesi, gelen hastamızın HES koduyla sorgulanarak risksiz gruba girdiğinden emin olmamız, yine de hastayı sorguluyoruz. Ateş, öksürük, kas ağrıları, boğaz ağrısı gibi semptomları var mı, belirtileri var mı sorguluyoruz.
Hı hı. Kişi farkında olmayabilir çünkü.
Kesinlikle bu şekilde biz hastamızı aldığımızda o da zaten odamız, klinik oldukça büyük, birçok lazer epilasyon odamız var.
Evet.
Aynı yeri üst üste hasta alması söz konusu değil. Temiz ve hijyenik şartlarda bunu uyguluyoruz. Şimdi çoğunlukla Alexandrite kullanıldığı için Alexandrite'ın da şöyle bir avantajı var.
Nedir?
Temassız oluşu, Deriye temas yok.
Hı hı.
Araya giren bir jel tabakası kullanılmıyor.
Hı hı.
Bu tür şeyler Covid'de çok ön plana çıktı.
Hı hı.
Yani hastaya bulaşın söz konusu olmadığı, daha temiz ve hijyenik şartlarda çalışılmayı sağladığı için üstünlüğü var. Zaten normalde de kıl yapımıza en uygun olan ve en başarılı, en güçlü, seans sayısı en az olan lazerler Alexandrite'tir. Çünkü ne dedik?
Alexandrite. Aha.
Direkt primer dalga boyumuz 755'e uyumludur. Ama ne dedim? İstisnai durumları saydım ve bu durumlarda diğer dalga boylarını kullanıyoruz dedim ilk bölümde.
Tabii. Hı hı.
Bunlar için de kombine buz lazer de denilen jel tabakasının, soğutucu tabakaların kullanıldığı Alexandrite, diyot ve endiyakla kombine olan cihazlarımız da kliniğimizde var.
Evet.
O yüzden hani hastaların gelirken gönül rahatlığıyla, hijyen koşullarından emin olarak çalışanlarımızın da bu konuda çok titiz davrandığını söyleyebilirim. Bu şekilde gelip lazer epilasyon işlemlerini yaptırabilirler. Bir de kış dönemi buna çok uygun.
Onu soracağım hocam.
Yani
Neden biz yazın değil de kışın tercih ederiz? Ondan sonraki sorumda dediniz ki çalışanlarımız da bu anlamda dikkat ediyor.
evet, evet,
Biz merdiven altı ya da bu işi yapmaması gereken klinik demeyelim yerlere gittiğimizde nasıl bir eğitimden geçtiğini bilmiyoruz.
evet.
Sizin asistanlarınızın ya da buradaki güzellik uzmanlarınızın hani nasıl adlandırıyorsunuz bilmiyorum.
Hı hı.
Sizin kontrolünüzde bu işlemi yapan arkadaşların hangi eğitimlerden hangi süreyle geçiyor? Biraz da bu konuda aydınlatır mısınız?
Evet. Tabii bu konuda zaten eğitimleri var.
Hı hı.
Özel kurslar ve sertifikalarla eğitim alıyorlar ama bunlar inanın çok az bir kısmı. Yıllarca bir hekimle, hele de bir dermatoloji uzmanıyla birlikte çalıştıkları zaman
Evet.
çok daha fazla.
Aslında işi öğreniyorsunuz değil mi hocam? Yani kağıt üzerinde değil de gidersiniz bir kağıt alırsınız.
Aynen.
Artık Türkiye'de yaşıyoruz. Geçen haberlerde izledim. Yani üniversitedesiniz. Vermeniz gereken bir tez var. O kadar çok dalavere dönüyor ki parayla onu alıp da hocaya götürebiliyorsunuz.
Evet, evet,
Hani bu işi eğer bu taraftan konuşacak olursak şu anda lazeri konuştuğumuz için merdiven altı işler yapılıyor.
evet.
Ne yazık ki insanlar sağlığından oluyorlar. O sertifikayı almak kolay. Parayı verirsiniz, alırsınız.
Aynen, aynen.
Ama işlemi yapa yapa uzman elin yanında göre göre daha da evet bakış açıları çok farklı.
Aynen öyle. Bakış açıları bir kere değişiyor.
Daha ciddi alıyorsunuz, daha kontrollü yapıyorsunuz.
Aynen. Daha ciddiye alıyor, daha kontrollü, çok daha hakim, çok daha bilgili, zaten o bilginin verdiği güç var.
Hı hı. Deneyim çok önemli bu anlamda. Evet.
Bunun yanında en önemli şey tecrübe tabii.
Tecrübe tabii ki.
Yani öyle tabii ki sürekli zırt pırt işte yapan kişinin değiştiği, tecrübesiz ellerin kendini...
Hı hı. Hı hı. Bir kağıt parçası değil yani.
Evet, değil değil. Tecrübesiz ellerin sürekli işlem yaptığı bir yerde gerçekten bütün olumsuz komplikasyonlar, yan etkiler de ortaya çıkma riskini artırmış oluyorlar.
Sedef Hocam çok duyuyorum. Hani kadınlar bu anlamda konuşurlar. Nereye gidiyorsun? Nerede yaptırıyorsun?
Hı hı.
Botoksunu işte, lazerini. Yani konuşuruz, tartışırız değil mi? Daha iyi bir yere gitmek için, kaliteli, güvenli bir yere gitmek için bunu araştırmak zorundayız.
Evet, aynen. Evet.
Her alanda olduğu gibi.
Ama gittiğiniz yerde sorgulamanız gereken başlıklar var, hususlar var. Bunu da bence iç rahatlığıyla sormalısınız, uyanık olmalısınız.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben hep söylüyorum, işin içine sağlık giriyorsa ne olursa olsun uyanık olacaksınız, biraz fena olacaksınız, araştıracaksınız.
Evet. Öyle en başta bir kere hekim var mı?
Evet. Hı hı.
Yani mesela lazer epilasyon yaptıracaksınız. Bir kere cihazı öğrenin.
Evet.
Yani cihazı öğrenin. Zaten cihazı öğrendikten sonra hani zaten Alexandrite, diyot, buz lazer işte neyse endiyak gruplarının tamamen hekim kontrollü olan yerlerde yapılabileceğini biliyorsunuz. Sadece yasal olarak onların yetkisi olduğunu biliyorsunuz. O zaman soracaksınız. Burada bir hekim var mı?
Hı hı.
Hekim yok ya da var diyebilir ama bugün burada değil.
Evet.
Hekimimiz yok, zaten gerek yok, bu işlemde öyle bir şey yok.
<laughs> Biz biliyoruz. Evet. Her gittiğimizde de aynı kişiyi görmüyoruz.
Gerekmiyor. Öyle değil yani.
Oraya geleceğim.
Bunlara yani şey yapmamak lazım.
Evet.
Hani ne diyorum, bir dolgu botoks yaptırırken, aynen dolgu botoks yaptırırken bile
Çok itibar etmemek lazım. Evet. Hı hı.
hekim bile yapıyor olsa bir sertifikanın size gösterilmesi yeterli değildir.
Hı hı. Hı hı.
Yani ne diyorum, hani plastik cerrahi uzmanları, dermatoloji uzmanları ve yıllar önce verilen medikal estetik sertifikası ki bu kişiye bir uzmanlık dalı vermez. Medikal estetik uzmanı diye bir uzmanlık dalı yok. Bir şeye uzmanlık alabilmek için 5 yıl eğitim alıyoruz.
Evet.
O yüzden medikal estetik uzmanı diye bir şey yok. Medikal estetik sertifikası da yıllar önce verilmiş olan bir grup pratisyen veya işte uzman hekim de var.
Hı hı. Şu anda verilmiyor diye.
Yıllardır yok bu. Tabii tabii.
Yok, ben öyle biliyorum. Çünkü ben bu programa başladığımda bir 20 yıl öncesinde böyle vardı.
Şimdi evet, şimdi sertifika yine alınır.
Hı hı.
Alınıyor sertifika ama bakanlık onaysız olarak alınıyor.
Hı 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 hı. Evet.
Çünkü bakanlık onay buna veremiyor. Çünkü yasal olarak halen dermatoloji, plastik cerrahi ve yıllar önce o sertifikayı almış hekimler kazanılmış hak olduğu için geri alınamıyor.
Hı hı. Bu işlemleri yapanlar, evet, böyle.
Böyle yani, yoksa her hekim de nasıl bu işi yapamayacaksa epilasyon olayında da dediğim gibi sadece IPL teknolojisi, yani ışık lazer değil, IPL lazer değil, ışık teknolojisi güzellik merkezlerine verilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü modern ağda diye tabir ettiğimiz aşırı derecede etkili olmayan ama kılları da çok fazla yok etmeyen bir cihazın yetkisi. Yani çünkü riskli olmayan bir cihaz, çok fazla riski de yok. Diğer cihazlar halen hekimlerin kontrolünde.
Sonra da yapılıyor. Hocam işin ilginç tarafı, bir de gittiğinizde size bir önceki seansta lazer yapan kişiyi göremiyorsunuz. İşten ayrılmış oluyor, yerine başkası geliyor, sizi bilmiyor, kıl tipini bilmiyor, hangi işlem uygulanmış, not düşülüyor ama yanlış işlemler yapılıyor.
Evet. Evet.
Eğer uzman bir elde yaptırmazsanız, bir kliniğe gitmezseniz zaten bu sıkıntılarla da karşı karşıya kalacaksınız.
Evet. Öyle. Hele de onun ilk seansı ya da Öğrenme de önemliyse evet.
Evet. <laughs> <laughs> Çorap söküğü gibi de gelecektir. Evet. <laughs> Hocam isterseniz lazerle devam edelim.
Kesinlikle. Hı hı.
Yazın yaptırmayın diyorlar uzmanlar bize.
Hı hı.
Tatile gidip geldiyseniz, çilleriniz varsa, yanık teniniz varsa neden yazın tercih edilmiyor da kışın sizin işleriniz daha çok artıyor?
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında şöyle, yaz kış yapılabilen bir uygulamadır.
Hı hı.
Lazer epilasyon yaz kış yapılır.
Ama daha çok kışın mı biz tercih ediyoruz?
Daha çok kışın tercih ediyoruz ama vücudun kapalı alanlarında yaz kış fark etmeksizin yapılır. Kol gibi, yüz gibi, güneşin ya da bacak gibi güneşin yoğun olarak görüldüğü bölgelerde özellikle bronzlaşma varsa uygun görmüyoruz yapılmasını.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Neden hocam? Biz cihazların görmediğini düşünüyoruz, söylüyorlar.
Aynı mekanizma. Ben genelde Evet, pardon.
Hı hı.
Yani ben genelde biliyorsunuz şeylerde bu tür sizinle programlarımızda en başta bir mekanizma anlatırım.
Evet, evet.
Çünkü hani okullarda olur ya, bir formül verirsiniz, öğretmen bir formül verir, o formülle bütün sorular çözülür.
Evet.
O başta anlattığım patogenez ve mekanizma hepsinin cevabı zaten.
Evet.
Yani bronzlaşmış bir tende güneşi görünce ne oldu? Melanin arttı.
Hı hı.
Tende melanin çokken biz kıl kökündeki melanini görsün diye lazeri verdiğimizde tendeki melanini algılayacak ve şak diye teni yakacak.
Evet. Hı hı.
Yani mantık aynı.
Evet.
Yani lazer bunu seçmeyecek. Lazerin seçtiği şey melanin. Melanine odaklı. Biz o ışığı gönderdiğimizde eğer ortamda az melanin var ve kıl kökünde çok yoğun melanin varsa orayı direkt destrükte edip ısıtacak.
Hı hı.
Ama deri de tamamen koyu, alan da tamamen koyulaşmış, kıllar da melaninli, deri de melaninli, bronzlaşmış, komple orayı ısıtacak ve yanıklara neden olabilecek.
Evet. Bu kez tersten bakalım. Lazer yapıp da tatile gitmek ne kadar tehlikeli? Ya da uygun görüyor musunuz?
Şöyle,
Lekelere neden oluyor, çillere neden oluyor mı?
birkaç, yani şöyle bir çok kısa bir süre bu.
Onu soralım, oluyor mu? Hı hı.
Yani mesela lazer yapıldıktan sonra deride bir iritasyon yaratıyorsunuz. İritasyon oluşmuş bir deri, bu yine aynı mekanizmal bir olay. Lazere özel değil.
Evet.
Yani deride bir iritasyon var. Bu soyucu bir krem kullanmış olabilirsiniz, egzamanız vardır, lazer olmuşsunuzdur, ne bileyim bir dermapen yaptırmışsınızdır. Bu tür deride iritasyon ve tahrişin olduğu durumlarda güneşe çıktığımızda o bölgelerde tabii ki leke olacaktır veya yaralar, egzamalar oluşacaktır.
Hı hı.
Ama bu zaten lazer epilasyonda birkaç gündür. Yani birkaç gün sonra deri tamamen zaten normal bir görünüm, sağlıklı bir şeye kısa bir süre.
Kısa bir süre zaten yaptırıp bir hafta 10 gün sonra tatilimize rahatlıkla gidebiliyoruz.
Sıkıntı olmaz.
Ama güneşi doğru kullanmak gerekiyor. Burada biraz güneşin faydalarından da bahsedelim hocam.
Evet. Tabii.
Siz sürekli dersiniz ki yanlış zamanda, yanlış saatte güneşten kaçının. Ama şu Covid döneminde anladık ki D vitamini de çok önemli.
Evet.
D vitamini eksik olan yine halk arasında konuşuluyor. Bilmiyorum, bir uzman olarak size de sormak isterim.
Tabii tabii yok.
D vitamini depoları boş olan, az olan ya da seviyenin altında olanlar hastalığı daha ağır atlatıyorlar.
Önemli. Evet, tek başına değil tabii birçok.
Tek başına değil, birçok etken var aslında, vitamin var, dikkat edilmesi gereken hususlar var.
Evet. Evet.
Siz bu konuda bizi nasıl aydınlatacaksınız? Yani güneş ışınları olsun, güneş alan bir ülkede yaşıyoruz ama yanlış zamanda güneşlenmek de farklı hastalıklara, cilt problemlerine neden oluyor.
Şöyle. Evet. Kesinlikle. Şimdi en büyük handikap şu. Hekimler arasında bile bir çatışma var.
Ayrım var hocam, evet.
Aynen. Şimdi biz dermatologlar, evet.
Aslında kime uysak bilemiyoruz. Siz bizi aydınlatır mısınız?
Şimdi dermatologlar ne diyoruz? Bangır bangır melanom, ben kanseri, ben kanseri çok arttı. İşte güneş daha yoğun geliyor, ultraviyoleyi çok yoğun alıyoruz. Ben kanseri olma olasılığımız yüksek, bronzlaşmayı, güneşlenmeyi bırakın diyoruz değil mi? Çünkü gerçekten bununla ilgili yüzlerce bilimsel çalışma var.
Hocam siz camdan gelecek ışık bile zararlı dediniz bir programda.
Evet, yani bilimsel çalışmalar bu kadar yoğunken ve biz bunları iyi takip ederken dermatologlar, şimdi maalesef geleneksel ve tamamlayıcı tıpla ilgilenen de birkaç hekim arkadaşta da gördüm. Asla böyle bir özelliğinin işte olmadığını, işte tamamen güneşin altında kalmamız gerektiği gibi yorumlar okudum.
Evet.
Şimdi bu çok bilimsellikten uzaktır. Çok uzaktır. Yani bir kişi, bir hekim kendine göre yorumlayamaz. Yani yorumlayamaz, yorumlayarak bir şeyi anlatamaz. Bizim ağzımızdan çıkan cümleler gerçekten yüzlerce bilimsel çalışmanın sonucu doğru dergilerde A grubu, yani üst düzey, impact faktörü yüksek, bias'ın olmadığı en değerli dergilerde yayınlanan yayınların sonucunda nasıl hani bunların eğitimini alarak bu şekilde bu bilgiye erişiyorsak dilimizden bunlar çıkabilir.
Bilimsel olarak kanıtlanmış. Evet.
Ben kendimce yorumlayayım, yok o yanlış söylüyor, bu yanlış, böyle olmaz. Çatışma şu, evet D vitaminimiz çok düşük. D vitamini düşüklüğü için güneş almalıyız. Evet, ben buna katılıyorum. Ama deri kanseri de çok arttığı için ciddi anlamda güneşten korunmalıyız. Şimdi ben bunu size o zaman da söylemiştim. Ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. Güneşte D vitamininin yoğun sentezlendiği saatler güneşin dik geldiği saatlerdir. Yani 12 gibi, 1 gibi güneşin dik geldiği saatlerde daha yoğun D vitamini sentezi oluyor derimizde. O yüzden D vitamini, yeterli bir D vitamini sentezi için elimizin ayası kadar bir alanın, vücudumuzdaki bu kadar bir alanın 10 dakika güneşin dik geldiği saatte güneşi görmesi yeterlidir.
Ama burada dikkat edeceğimiz kural şu. Normalde de güneş yanıkları ve melanom, deri kanserleri gibi durumlar özellikle bu saatlerde güneşe maruz kalanlarda yoğundur.
Bu saatte. Hı hı.
Ben şunu söylüyorum. Bizim anlatacağım şeyin öncesi biz güneş ışığını, ultraviyoleyi biriktiriyoruz hücrelerimizde. Yaşlanma nedeni de bu ya.
Evet.
Hücreler ultraviyoleyi çocukluktan yaşlanana kadar biriktirir. Şimdi o biriken ultraviyole bir noktadan sonra patlak verir. Nerelerimizden çok biriktiriyoruz acaba?
Ellerimizde, yüzümüzde.
Güneş gören yerlerde, aynen.
Evet.
Mesela zaten siz yıllarca bu bölgeden dekolte, yüz ve ellerden yoğun güneş maruziyetiniz var. Bu bölgelerde inanılmaz derecede solar hasar var. Bunu kimse inkar edemez ve çiftçinin yüzü, ensesi, dekoltesi ve ellerine bakın.
Lekelenmeler var. Evet.
Üst bölgesine kıyafetlerini soysun. Bütün kırışık, yara, bere, renk tonu farkı oralardadır.
Sadece yüzünde ve elinde görürsünüz.
Daha kötüsü melanom dışı deri kanserleri.
Güneşe çok maruz kaldığı için. Evet.
Squamöz hücreli karsinom, bazal hücreli karsinom gibi melanom dışı deri kanserleri çoktur çiftçilerde.
Evet.
Burnunun üstündedir, bakın güneşi çok aldığı için. İşte ensededir, elinin üstündedir, yanaklardadır.
Evet.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Dudaktadır, alt dudak daha çok güneşi aldığı için.
Evet, güneşe maruz kaldığı için.
Ya bu nettir yani, bu net, bu artık yıllardır bu bilgi doğru bir bilgi. Güneş maruziyetinin fazlalığı, aynen, tabii ki, tabii ki.
Yani bu bizim kendi bilgimiz değil. Bilimsel olarak kanıtlanmış, yayınlanmış bilgiler.
Yani biz gördüğümüz de bu.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi böyle bir şey varken yoğun güneş maruziyetinden oldu bunlar. Ve nereye? Yoğun güneş alınan yerler, yüz, dekolte ve eller gibi. Benim hastalara önerim şu oluyor. Aşırı güneş alan yerler dışındaki bir alanın dik gelen saatte 10 dakika güneş görmesi yeterli.
Evet.
Mesela diyelim ki kolunuzun üst bölgesi ya da alt bacağınızı güneşin dik geldiği saatlerde 10 dakika alarak günlük D vitamini sentezine.
Hı hı hı. Siz depoluyorsunuz.
Yani bir nevi hekimler arası şeyi de çatışmayı da dengelemiş oluyoruz.
Dengelemiş olacağız. Evet.
Çünkü dermatoloğu da tatmin eder bu.
Hı hı.
Karşı tarafı da.
Evet. Hı hı.
Çünkü D vitamini evet eksik, güneş almamız lazım, doğru, katılıyorum ama bu şekilde alalım lütfen.
O zaman doğru zamanda, doğru saatte, hocamın dediği gibi önüne saatlerce yatarak değil de 10 dakika, 15 dakika doğru alana alınan güneşle zaten o günü depolamış oluyorsunuz.
Evet. Aynen. Aynen. Kesinlikle, yani sürekli güneş alan yerleriniz bir zahmet artık güneş görmesin.
Evet. Görmesin. Evet.
Yani ben böyle diyorum.
Yani vücutta derler ki avuç ayasını güneşe tutun alırsınız hocam. Öyle bir şey yok değil mi? Hani bacaktan da koldan da biz bunu her yerden alabiliyoruz.
Her yerden, hayır her yerden alıyoruz.
Buna da bir açıklık getirmiş olduk.
Ama yani bir zahmet biriktirdiğimiz yerlerden bir zahmet almayalım artık.
Evet. Evet.
Yani yüz, dekolte, el.
Yüzümüzü kapatalım, elimizi kapatalım.
Yani kapatalım, kapatalım.
Kesinlikle. Güneş koruyucumuzu da yaz kış sürelim lütfen. Yani kışın güneş görmüyoruz demeyelim.
Evet, evet, evet.
Sabah yüzümüzü yıkadık.
Sürelim.
Doğru güneş kremi de burada çok önemli.
Kesinlikle eller, yüz, dekolte, onun da nedeni yine aynı.
Yüz, evet.
Yoğun güneş ve biz biriktiriyoruz.
Evet.
50 yaşından sonra o biriktirdiğimiz ultraviyoleler bize ne olarak dönecek?
Evet.
Şu an iyiyiz diyeceğiz, yüzümüz çok iyi. Oh Yani hiçbir şey yok, ben güneş kremi sürmeyeyim diyoruz.
Ama yıllar acımasız.
50 yaşından, aynen 50 yaşından sonra ya benim buramda bir güneş lekesi çıktı hocam deyip bana geliyor.
Evet.
Sen yıllarca biriktirmişsin, güneş kremi kullanmamışsın.
Hı hı.
Hocam buramda şu çıktı. Aa, deri kanseri. Yoğun güneş almışsın. Ne iş yapıyorsun?
Hı hı.
Şoförüm hocam. Bu tarafım hep camdan güneş aldı.
Evet, ne yazık ki.
Çiftçiyim hocam. Ya da ya ben yazlıkta yaşadım yıllarca.
Evet.
Biz bu hikayelere çok alışığız.
Evet.
O yüzden gencim, yüzümde hiçbir şey yok. O yüzden ben bol bol da güneş alayım demeyelim. Güneş koruyucumuza dikkat edelim. Sadece deri kanseri demiyorum. Yani bu olayın hastalık boyutu ama cildin aşırı kırışması 50 yaşından sonra, aşırı kırışma, deri kanserleri, cildin ton farklılıkları, koyulaşması, çillenmesi, lekelenmesi gibi biz güneş hasarı yani.
Burada sadece güzel görünmek değil amaç. Tabii ki güzel görünelim, yıllara meydan okuyalım.
Damarlanması, evet.
Hani 50 yaşına geldiğimizde de 60-70 yaşında gibi görünmeyelim. Hocam dedik neden 40 yaşında gibi görünmesin cildimiz?
Aynen.
Bunlara dikkat edersek en azından elimizden geldiği kadarıyla o süreçte daha böyle güzel, mutlu atlatabiliriz.
Evet. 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 Konumuz biraz değişti ama evet, evet.
Hocam evet, güneşi de konuştuk ama bu sürede yani güneş de çok önemli.
Çok önemli, aynen.
Covid döneminde de D vitamini kesinlikle bir doktora gidin ama. Çünkü fazlası da Allah korusun ciddi sağlık sorunlarına neden oluyor.
Evet, toksikasyon.
Rastgele almayın. Değerlerinize baktırdıktan sonra hekim size önerdiği şekilde günlük kullanımını yapabilirsiniz, alabilirsiniz.
Evet, böbreklere mesela sıkıntı olabiliyor yüksek doz alması.
Evet. Çok zararlı olduğunu biliyorum. Çocuklarınız için de lütfen sorgulayın.
Evet, kemiklere.
Rastgele çocuklara ben verildiğini duyuyorum işte. Kızım 7 yaşında, oğlum 7 yaşında, 15 damla, 20 damla. Ama siz onu kafanıza göre veremezsiniz. Hekim kontrolünde mutlaka kişiye önerecektir ve alınması gereken doz alınacaktır.
Kesinlikle.
Hocam kadınlar diyoruz ya hani bu işlemleri yaptırıyor ama erkekler de son yıllarda tüylerinden rahatsız olan erkekler var.
Evet.
Göğüs kısmı, sırt kısmı.
Evet.
Şunu bile duymuştum açıkça, biraz acımasız bir eleştiri olmuş ama o yapılan kişiye boğazlı kazak mı giydin? <laughs> Yani kişinin tüyü çok fazla, böyle bir espri olmuştu. Sanki boğazlı kazak ya da kaşkol takmışsın gibi duruyor.
Evet.
Rahatsız oluyor erkekler. Hani şu yanaklarda <laughs> var ne yazık ki, rahatsız oluyorlar ve geliyorlar.
Evet. Bizim Recep İvedik tiplememiz vardır ya. <laughs> Evet.
Yani bu anlamda erkeklere uygulanan işlemler de farklı değil mi kadınlardan?
Tabii tabii. Yani şöyle, kılın yine aslında çok farklı değil. Mantık yine aynı.
Hı
Kılın kalınlığı, koyuluğu, derinin o bölgedeki kalınlığı, kıl kökünün derideki yerleşim yeri, yüzeyel mi, daha derine mi, vücut bölgesine göre değişecek şekilde cihazı seçilerek uygulama yapılıyor.
hı. Hı hı. Evet. Çekinerek geliyorlar mı?
Yo, yani çok fazla erkek hasta var.
Hı hı.
Şöyle, en çok tercih ettikleri tabii ki sakal hattı.
Evet.
Sakal hattını tercih ediyorlar. Gerçekten de çirkin bir görüntü şu bölgede tek tük oluyor.
Hı hı.
Bir de boyun, tabii boyun hattı, kaş, saç hattı, ense Gibi bölgeler.
Sürekli gidip ağdayla iple aldırmaktansa. Hı hı.
Mesela boyun özellikle çok önemli çünkü boyun derisi çok yumuşaktır. Kılların sonlanmaya başladığı zaman seyrekleştiği yerlerde erkeklerde batık kıl çok olur şu bölgede. Yani kırmızı bir sürü sivilce.
Evet.
Yani krem verirsiniz bastırır, kıllar tekrar çıktığında tekrarlar.
Kesin çözüm olmaz.
Aynen. Mesela onlar da bir sakal hattı verdiklerinde özellikle o batıkların oluştuğu kıllar yok edildiği zaman çok daha konforlu oluyor onlar için.
Evet, onlar.
Sırt özellikle dediğim gibi gövde ön yüz, sporcular gibi böyle ya da aşırı antrenman yapanlarda yüksek miktarda kılların varlığı terleme ve mantar üretimi, pişikler bunlara neden olduğu için o bölgelerde çok sık bir şekilde tercih ediliyor.
Evet, yani sadece kadınlar değil erkekler de artık tercih ediyorlar.
Evet evet, çok sık.
Evet, soluklanalım.
Evet.
Son bölümle yine karşınızda olacağız efendim.
Tabii.
Bir yerlere ayrılmayın.